O kadar güzel olmuş ki çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım, ne demek.
Hoş geldin Sarımsakçığım.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark, mama shark do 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 do, mama shark do do do.
Abi harbiden eline sağlık, öyle bir yapmış ki.
Daddy shark do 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 shark. Evet. Ben de köpek balığı olacağım.
Sen de mi köpek? Sen yüzmeyi biliyor musun? Bilmiyorsun.
Hayır.
Tamam, sana en kısa sürede yüzmeyi öğretirim, tamam mı? Evet, yüzmeyi gerekiyor.
İstersen Şükrü falan da çağır. Dışarıda kal.
Ay. Sayın Dut, ben göstereceğim en sonunda.
Bana bak.
Teşekkür ederim Buğra'cığım.
Hayır.
Hayır, sen.
Hayır.
Oldu mu istediği kaplan?
Ben söyleyeceğim, amca dedi ki alalarla girmeyeceksin dedi. Yasakmış bana.
Gezebilirsin.
Hadi dedi.
Yöneliyoruz.
Beğenmene sevindim. Dikkatini çekmedim evden çıkarken.
Hayır hayatım, çok hızlı çıktım ben evden. Bayağı hızlı çıktım. Lekose.
Arçın abi banyoya bak, benim kulübeden büyük amına koyayım. Arçın abi.
Ne diyorsun lan?
Benim kulübeden büyük banyo, gel gel.
Bakayım. Oo, çalışma masası falan da var. John biliyor işini.
Abi bak sana yemin ediyorum şöyle bir kulübem olsun, başka da bir şey istemiyorum Nasıl?
Kulübe diyor.
Oha Çok güzelmiş lan. Osman sen var ya ne yıkanırsın lan burada. Çıp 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 çıp.
Abi ben...
Abi ilk defa musluk gördüm. Yemin ediyorum hortumla dövüyorum sabahtan akşama kadar, çok hoş oluyor biliyor musun? Bıcı bıcı.
Osman'a bak yap, Osman'a bak.
Selamünaleyküm.
Sığmadı amına koyayım.
Bacaklar.
Abi çıkamıyorum ha.
Bir şey söyleyeceğim John, çok güzel evin.
Aynen. Gel gel birbirimizi geçirelim gel.
Diş fırçası var lan, o ne ama?
Çalışma masası falan var, bilgisayar.
Gel Osman'cım gel.
Geldim.
Ha buraya girme, oraya girme, oraya girme, oraya girme oğlum.
Osman neden hep Süreceğim.
Ayıp değil mi? Ben bunu nasıl unutacağım şimdi baba?
Hayır onlar yapmadı. O öyle değil. O öyle değil.
Sarıldım kaplana
O sarıldı, evet sarıldı o kaplana.
Gel sarılayım bir daha kaplan.
Bak, Ben sarılayım mı şimdi Şükrü'ye? Bak ben Şükrü'ye sarılayım.
Ne olur ya? Bak bak biraz bak. Oha.
Yerli de atlıyorum, yerli de atlıyorum.
Rampada sollarım seni. Deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi yanlamayı. Beni bile beni bile beni bile döndürüyor. Tofaşımın buruk ayağı. Dilime bağlasan elime.
Alakam yok. Osman geç.
Lan Osman.
Abim benim. 10 bin dolar senin için taşıyan çalışın. Ama şimdi...
Oğlum bugün ben kızımdan 5000 dolar para çaldım. Sen kızıma 5000 dolar para göndermişsin.
Hı.
Ondan sonra ben kızıma tekrardan para gönderdim. O zaman seni şu anda 10 bin dolar dolandırmış olduk, doğru mu?
Beni çok sağlam sikmiş oldunuz abi.
<laughs> Doğru, bizim paranı da çaldım.
Atomumu da çaldı.
Atomunu da çaldım.
Ya diyorum ya, bir sikilmecik götün kaldı abi.
Gel 2 dakika şurada Yıldırım Hocam'la halledeyim onu da.
Abi. Yıldırım Hoca.
Şey varsa yani sağlık durumunda bir sıkıntı varsa sağlığın için zayıfla ama görünüm için asla böyle bir şey yapma. Sen kendini nasıl seviyorsan öyle yaşa. Mesela sağlığında bir durum var mı?
Sağlığımda mı?
Şekerin var mı?
Öyle ufak miktarda. Vereyim mi?
Ha? Yok öyle değil.
Vereyim mi?
Mesela işte hastalık olarak diyorum hani.
Ha. Ha. Çok, o da az. Çok düşük miktar.
Kolesterolün var mı?
Erşen abi.
Hı?
İyi misin abi?
Ay, ne oldu? Oğlum vurmasana amını sikeyim.
Nereye gittim oğlum? Füzyona gittim.
Çok köpek balığı kovalıyor.
Bir de şöyle bir şey var bak. Sana şöyle bir böyle öğüt vereyim ben sana. Ya bak, yanlış bir insanla olmaktansa hiçbir insan olmasın daha iyi. Gerçekten öyle. Öyle düşün. Mesela sen şimdi Oya'yla olsan ya seni üzse böyle çok üzüldüğünü falan düşün. Sana kötü davrandığını falan düşün. Şimdiki olduğun durumdan çok daha kötü olursun o zaman.
Oğlum iyi.
Adam düşsem kafamı gözümü kırarım bu arada.
Diyorsun.
Ha.
Pişman etme de yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ekonomi kötü de abi, ben niye size sikilip duruyorum?
Can Bey duyuluyor sesiniz.
Duyuluyor mu?
Evet evet. Can Bey işte ya. Can Bey'e al, verme de hanımefendiyle beyefendiye verebilirsin.
Olur olur.
Ne baktın?
Ben alırım.
Aslan.
Osman gözlerini fıldır fıldır Osman.
Tabii tabii. Haberin merkezi Osman Saldı.
Sevmiyormuş da mercimek çorbası.
O şey diyorum ben ya. Fener olsa seni mıncırırdı.
Alabilirsin tabii, alabilirsin.
Bakalım 4 kişi ne kadar gidebiliyoruz?
Nereye gideriz? En güzel hıştış yapacağız değil mi?
Ha.
Aynen.
Buradaki yol biraz hileli ama burayı bir kullanmak istiyorum. Yani burada ne görecek?
Bakıyor.
Bu yolu biliyorsunuzdur çoğunuz da.
Oh oh oh.
Ne yaptın lan?
Bak ne var orada?
Adam mangal diyor benim.
Osman bir bak bakalım neymiş o.
Bak bakayım neymiş o.
Osman yakın gözlü mü uzak gözlü mü gözündeki?
Yakın.
Yakın mı? Göremiyorsun değil mi?
Uzak da bence yakına girmemek için.
Yakına ben girmesem mi? Onu şey.
Vallahi bir şey yapmadım ya. Alt tarafı yaprakla götümüzü sildik Kosmer'im, bir şey olmadı.
Ne?
Tabii ne bak peçete yoktu.
Tofaşçı kızlar.
Hayda.
Abi dur geberirler bak.
Hayda.
Mazot mu yok dedik birader. Tek basışla kalkıyor Tofaşla. Virajda sallama beni. Rampada sallarım seni. Ayıkım.
Abi.
Abi kafanı.
Ya ya ya.
Tamam.
Çeker kız kendini topluyor. Kendi aynasında rimel çeker.
Evet. Evet. Merhabalar Bijon Bey. Bey mi? Bey olsun. Bey olsun.
Merhaba merhaba.
Bijon Bey şimdi sizin derdiniz ne Allah aşkına? Yani o kadar lastik taktık, masraf yaptık. Yani derdiniz ne? Niye kayıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İsmimden de anlayabileceğiniz gibi ben vahşi doğada yetişkin hayvan edasıyla gidiyorum yolda.
O ses kimden çıkıyor?
Balık.
Kaplan düştü mü?
Hı hı. Küçük kaplan ikisi de düştü. Şurada arabaları vardı. Geri dönerler mi acaba?
Nerede?
Normalde bunun tepesinde arabalarını koymuşlar.
Başpolisim yanlış yöne bakıyor.
Çekmişler.
Bir Şükrü iyice kırsana onu.
Ben ne kafama atayım
Selam, aleykümselam, hoş geldin. Furkancığım hoş geldin.
Yırmık.
Cımlı kadar.
Yok ya. Üstünün fotoğrafını koysanız belki de şimdi düşünürüm. Şey yapamadım.
Babam bana tavuklu pilavla ayran almış.
Ayran mı almış? Seni uyutmaya çalışıyor sarımsak. İçme ayranı. Hile bunlar hep hile.
Seviyorum ayran. Bu da lahmacun.
Lahmacun. Ben de seviyorum bak şey varmış.
Evet.
Çok sağ ol.
Neydi?
Evet, söyleyeyim. Bir dakika. Telefonu niye açtıysam 175.
Okey. Hadi gidelim. Beril arkadan kapıları kilitler misin gelirken?
Anlaşıldı efendim.
Ya ben var ya başta bana ne güzel teklif yapmışlardı. Ben suçum yok, gücüm yok. Ben polis olacaktım. Ne güzel ya. Niye beni kötü yola ittiler ki?
Yani kimse kimseyi kötü... Tabletine slash kod boşluk 3.
Attığımız kodda. Roz Otopark'ın önündeyiz.
Çalışıyoruz.
Kişi 10.50 teslim oldu.
Neden öyle dedin?
Bak bak aslanlarıma bak. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Yere mi?
Merhaba.
Aynen gençler öyle yazabilirsiniz bu arada. Hoş geldiniz abi.
Görüşümde şu anda
Aratıyor tutmuyor tablette öyle.
İkinci kere şahıs kelepçemi kırdı.
Onu öyle kaydedelim bence.
Telefon çalar.
Abi şu bizim bir SMG vardı, onu bir sarsak mı ya?
SMG'yi arkadaşlar Bugün günlerden Perşembe değil mi?
Evet.
Evet.
100 bine bırakırım diyormuş değil mi?
Yarın değil mi Can?
Evet kısmı. Olay yerinde kuru kafa maskeli
Kuru kafa maskeli mi yoksa kuru kafa dövmeli mi?
Peçeli. Peçeli. Yüzü burnundan aşağısını kapatan. Olayı çünkü o başlattı.
Konuyla bir alakam yok. Orospu çocuğum onlar zorla yaptırdı.
Niye kaçıyorsun?
Vallahi bir alakam yok.
Niye yaptırdın zorla gerizekalı?
Yemin ederim ben Allah aşkına bir şey.
Gri rasta saçlı.
Lincoln bir konumunda bekler
Lan niye kaçıyorsun polisten? Adaletten kaçılır mı?
Şahsın üstü çıplak.
Yanımda olayla ilişkilendirilmiş.
Savaşa gidiyorum bu kadar mermi kutusuyla.
Ama 1,5 saattir savaşıyorlar bu arada. Lan utanmadınız mı?
Bitmemiş acaba?
Yo, biri duruyor, öbürü de onu bekliyor, o onu bekliyor, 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 onu bekliyor. Sonra o onu bekledi, o onu bekledi, onu bekledi. Bizim sabrımız taştı tabii. Etmiyordu normalde.
Ben baktım termal alanın çevresine, görüş yok.
Neyse ben geleceğim zaten. Orada şey yaparız.
Değil mi?
Allah aşkına ben neler öğrettim? Şefinin öğrettikleri, Zafer amcanın öğrettiklerini söyle bana.
Nasıl bir araç bilginiz olsun. Ananı çıkalım.
He.
Çıkalım.
Ben şefimin yolundan gidiyorum.
Bir daha söyler misin sarımsak?
Alas
Üniversite bulvarındayız.
Tamam.
Ananı çıkalım.
Kod 4 arabinizde.
Yeşil Masakro'nun bir olayla bilgisi var mı?
Ne? Götten
Son anons anlaşılmadı.
Çık lan bir de amına çoluk.
Dediğim gibi hani sağlık durumları iyi mi sanırım, bir kavga oldu da demin. O yüzden soruyorum.
Aa,
Kimse gelmedi hastaneye.
Şey olursa sanırım sizin terse geçerler hocam.
Tamam, tamamdır, tamam. Haber bekliyoruz.
Görüşmek üzere hocam.
Sağ olun.
Hadi Çilek gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Yok yok, eve gitmiyoruz biz.
Biz seni sonra şey yaparız, tamam mı?
Bir şey vereceğim. Yok yok hayır, 2 dakika geleceğiz. Bir şey alacağım.
Hemen geleceğiz, hemen.
Hemen geleceğiz.
Şey çağırıyormuş. Sanki evde görüştüğünüz yetmiyor, bir de hastaneye gidiyor.
Allah'ım şükür devriyesi.
Polis aracını özel hizmetler için kullanamıyoruz maalesef amirim.
Özel hizmet değil canım, hastaneye gideceğiz.
He? Adli vaka mı vardı?
Şimdi Şükrü burada iki tane state var.
Ne?
State Raptor'una mı geçsek?
Ne?
Ne diyorsun?
Hayır. Hayır.
Gerçi şoför sensin.
Sürücü benim.
Evet doğru. İyi dedin.
Allah Allah.
Atay.
Sarımsakçım, onları söyleme tamam mı? Onlar kötü şeyler.
Ama Çiftli amca öğretti.
Kötü.
O söyle diyor.
Sadece göt lalesini öğretti lütfen. Diğerlerini öğretmedim.
Evet, diğerlerini Zafer amca öğretti.
Zafer amcam öğretti.
Evet.
İyi şefim kızarsa söylerim vallahi siz öğretmişsiniz diye.
Oğlum o hangi mod lan Arda?
Karısı Elif kaydı.
Ben şefimi yol...
İşine deler ki.
Ağzına Berkay.
Evet, John abinin işine gelir.
Ama Cemamil'in işine deliyor.
Neredesin?
Niye sarımsak beni tekrarlıyorsun?
Neredesin?
Amirim.
Evet.
Sen tekrarlıyorum.
Neredesin? Oğlum yaktım seni, yedim seni yapacağım.
558 tekrar 1008.
Şükrü yürü, fight'a gidiyoruz.
Abi bize gelelim, bize gelelim.
Gidiyoruz.
Hadi fight'a gidiyoruz.
Hadi çık gidiyoruz.
Vallahi ben en son bizim Berkay mı?
Hastanenin şarkıcı olan Berkay.
Evet.
Bizim Berkay.
Berkay sizi 1v1 kapışırsa indirirmiş.
Evet. 1v1 kapışırsa şey dedi. Berkay, John amirimle kapışırsam onu Çilek Hanım'ın yanına yollarım tarzında şeyler söyledi.
Ege.
Ben Osman'la beraber departmana geçiyorum.
Onun işine gelir ki.
Hayır yani bilmiyorum.
Onun işine deler ki.
Evet, John abinin işine gelir.
Ama Cemamil'in işine deliyor.
Neredesin?
Niye sarımsak beni tekrarlıyorsun?
Neredesin?
Amirim.
Evet.
Balından korksak suya girmezdik falan filan diyordu sizin için.
Ya bak sana ne aldım gel.
Oho.
Kuzey komiser Beşer.
Hayır, daha güzel bir şey aldım.
Selam. Selam beyler.
Bak tavuklu pilavla ayran.
Merhaba.
Herkese iyi görevler.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ne habersiniz?
Biz de John Amir'in devriye rotalarıyla alakalı konuşuyorduk.
John abinin devriye rotaları mı?
He, John Amir'in devriye rotaları.
Ardacığım, hoş geldin.
John abinin devriye rotaları diye bir rota mı varmış?
Doğru, lar yok. Bir tane tek rotası var.
Kunteri.
Efendim.
Şu an ben sivildeyim biliyor musun?
İşte ne güzel, sivilde olduğun için bana borç verebilirsin.
Yok yok, ondan demiyorum. Yani özel güvenliklerle arandaki şey var ya, olay.
Hı.
Onu halletmende sana başarılar diliyorum Kunteri.
Öyle mi diyorsun?
Evet Kunteri.
Yemedin mi?
Yemedi Kunteri.
Ulan var ya, yemin ediyorum böyle çalıştırıyorum, kafayı çalıştırıyorum dedi. Daha nasıl çalıştırabilirim?
Ama mantıklı gerçekten.
Ama güzel geldi değil mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ama normalde böyle
Hadi kalk kalk bırak şunu da kasinoya gidelim topluca.
İyi davaydı diye.
566.
Ulan bıçakla koşuyor adamı sözlü uyaracaksın ilk başta. Bam bam vurmuşsun
Adam üstüme bıçakla koşuyor, sözlü mü uyarayım?
Tabii ki ilk önce dur dur bir kere bile dur desen.
Umarım Ve yanınızda olmak istiyorum buna. Okey, bundan sonra öyle yapacağım.
Çok yaşadım.
Bıçak yedikten sonra konuşuruz. Evet.
Artistlik yapma bana. Adamı oraya bok yemeye sen götürüyorsun. Adamı dövüyorsun dövüyorsun. Adam da çekmiş bıçağını en son.
Okey, diğeri.
Bıçak çeken?
Bu.
Erşan mı?
Konuda